Rüyada erkek kardeş görmek ne anlama gelir? Rüyada erkek kardeş görmek, arzunuza kavuşmaya, emellerinizin gerçekleşmesine, sevindirici haberler almaya, kısa zamanda gerçekleşecek bir hayıra, parasal yönden sıkıntılarınızın gitmesine, birisinden yardım görmeye delalet eder. Rüyada abinizi görmeniz yakın akrabalarla zaman zaman huzursuzluk yaşamaya, yakın zamanda bir haber almaya delalet eder. Rüyada erkek kardeş olduğunu görmek ise müjdeli haberlere, güzel sözlere, huzura, feraha delalet eder. Rüyada erkek kardeşinizi ölmüş görmek ise iş hayatında bir takım zorluklar yaşamaya delalet eder. Rüyada erkek kardeşiyle nikahlanmak ise dirayetli bir adamdan destek görmenize, yardım almaya, başarıya, sırtını dayayacağı kuvvetli bir adama delalet eder. Rüyada erkek kardeşini dövmek ise kardeşinize nasihat etmeye, müjdeli haberler vermeye, güzel günlere delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.